Aracımız iki bin dokuz model Fiat Linea bir nokta üç motor. Müşterimiz Ankara'dan geldi. Araç iki yüz kırk beş bin kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri kurum temizliği, alt takım kontrolü, termostat değişecek, petek temizliği. İşlemlere başlıyoruz. İşlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli hasar durumuna karşı aracı koruma altına alıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Şimdi araca marş yapacağız. İlk sesini duyalım. İlk sesi bu şekilde. Öncelikle hava filtre kazanının hortumunu ayırıyoruz. yedi lokma tornavida ile sabitleme cıvatasını gevşettik. Kelepçenin üzerinde bulunan. Şimdi hava filtre kazanı yerinden ayrılıyor. Hava filtre kazanı çıktı. Aküyü ayırdık. Şimdi akü yatağını söküyoruz. üç adet sabitleme cıvatası var. on üç mafsalla sökülüyor. Akü yatağı çıktı. Oo, ne olmuş böyle ya? Baksana nasıl olmuş. Çamur gibi.
O komple çamur değil abi, plastik.
Şu altlara baksana bro.
Aha, oralar belli zaten.
Orada çok net var. Hadi buradaki neyse de.
Hmm.
on lokmayla intercooler borusunu ayırıyoruz. Intercooler borusunu boğaz kelebeğinden ayırdık. Boğaz kelebeği söküldü.
Garip bir boğaz kelebeği değil mi? Küçük.
Evet, küçücük. Şimdi elektrik tesisatını ayırıyoruz. Manifolda engel olduğu için manifoldu çıkartacağız. Bu yüzden de tesisatı ayırmamız gerekiyor rahat çıkarabilmek için. Mazot filtre hortumlarını ayıracağız mazot filtresinden. O da engel oluyor aynı şekilde. Mazot filtresini komple çıkartacağız. Hortumları öncelikle ayırıyoruz.
Özel aparatı var şöyle.
Hortumlar ayrıldı. Şimdi mazot filtresini çıkartacağız. on lokmayla bağlantı cıvatasını çıkartıyoruz. Mazot filtresini ayırdık.
Soketi var abi, balkon buraya.
Aracı kaldırdık. Alt muhafazayı sökeceğiz. on yedi lokmayla sabitleme cıvatalarını söküyoruz. dört adet sabitleme cıvatası var.
Alt muhafaza çıktı.
Emme manifoldumuz temiz. Temiz olduğu için söküme gerek yok. O yüzden sökülmeyecek. Sadece diğer parçalar temizlenecek. Bir de map sensörü de temizlensin, tamam mı? Çıkayım. Boğaz kelebeği, map sensörü hepsi temizlensin.
Az önce emme manifoldunu göstermiştik. Temizdi. Bu yüzden çıkartmayacağız temizlik için. M A P sensörü temizlenecek. Boğaz kelebeği temizlenecek. Araçta E G R de yokmuş bu arada. Ben bilgi sahibi değildim. E G R yok dediler bu araçta. O yüzden E G R de temizlenmeyecek olmadığı için. Boğaz kelebeği temizlenecek, M A P sensörü temizlenecek. M A P sensörünü söküyoruz. Emme manifoldunun üstünde bulunuyor. M A P sensörünü balata spreyiyle yıkadık ve tertemiz oldu. M A P sensörünü temizledikten sonra tekrardan emme manifolduna takacağız. Boğaz kelebeğini temizliyoruz. Benzin ve fırçayla.
Çekmesin.
Balata spreyiyle temizliyoruz. Boğaz kelebeğini tekrardan yerine oturttuk. üç adet sabitleme cıvatası vardı. otuz torksla sıkıyoruz. Aküyü bağladık. Yağ filtre kapağı kırıktı. Değiştireceğiz. Yağ filtresiyle beraber çıkardık.
Şuraya bak şuraya. İçindeki pisliğe bak, görüyor musun?
Evet.
Bak kim bilir ne zaman değişti. Allah bilir. Vallahi şuralara bak.
Hmm, yağ filtresi de değişmesi gerekiyor.
Değişecek zaten de filtre şişmiş artık, anladın mı?
Evet.
Kim bilir ne zaman yapıldı bunu. Şişmiş artık. Çok kötü hem de.
Eski yağ boşaltıyoruz. Tapayı çıkardık. Hava filtresine de bir bakalım. Sabitleme cıvatalarını yedi lokma tornavida. üç adet sabitleme cıvatası var. Bakalım bir. Evet, hava filtresi de değişecek. Hortumları bağladık. Birazdan petek temizliği yapacağız araca.
Biz sende var. Bir Ufuk abi de bir de yukarıda.
Cihazı çalıştırdık. Petek temizliği başladı. Petek temizliği bitti. Son görüntüsü bu şekilde. Hortumları söküyoruz. Su hortumlarını bağlıyoruz. Yeni yağ filtresini tasıyla beraber takıyoruz. İkisi de yeni. Akü yatağını da oturttuk. on üç mafsalla sıkıyoruz sabitleme cıvatalarını. üç adet sabitleme cıvatası vardı.
Aküyü oturttuk. Hemen kutup başlarını takacağız. Kayışını bağlıyoruz. Hava filtre kazanını oturttuk. Yeni hava filtresini takıyoruz. Hava filtre kazanının kapağını kapatıyoruz. üç adet sabitleme cıvatası vardı. yedi lokmayla sıkıyoruz cıvatalarını. Araca yeni motor yağını koyuyoruz. Araca marş yaptık. Son sesi bu şekilde. Müşterimiz termostat değişimi de istemiş ama termostatı otomatik şanzımanında problem vardı aracın. Bu yüzden otomatik şanzımancıya gitmesi gerekiyordu. Orada termostatın değişmesinin daha uygun olduğunu söyledi ustalarımız. O yüzden biz değiştirmeyeceğiz. Müşterimize de bunun bilgisini vereceğiz. İlacı sıktık. Güzel bir motor temizliği yapacağız şimdi.
Boğaz kelebek temizliği yazdım.
Son olarak hava tutuyoruz. Temizlediğimiz yerleri kurutuyoruz. Aracın yağ kartını yazdık. Değiştirildiği kilometre iki yüz kırk beş bin olarak güncellendi. Aracın işlemleri sona erdi. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.